İyi akşamlar sayın seyirciler. Hoş Sohbetler programımıza başlıyoruz. Adnan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Herkes hoş geldi.
Hoş bulduk.
Bu Allah'a meydan okuyan, Allah'ı inkar eden Darwinizm, ilkokul, ortaokul, lise ve üniversitede öğrencilere 7-8 ayrı derste öğretilmesi. Yani bu dünya çapında büyük bir felaket. Dünya tarihinde böyle bir felaket yok. Böyle Allah'a meydan okuyan bir sistem ilk defa oluyor. Yani bak, devlet elinden, bütün devletler kendi eliyle ilkokul, ortaokul, lise, üniversite öğrencilerine tarih dersinde, biyoloji dersinde, felsefe dersinde, sosyoloji dersinde, strüktür dersinde, hatta coğrafyada hemen hemen her derste Allah'ın olmadığı, insanların çamurlu suda tesadüfen oluşan bir mikroptan solucana dönüştüğü, solucanın da işte sonra balığa, kurbağaya dönüştüğü, sonra da onun da işte primat ve maymuna dönüştüğü, ondan da insanların oluştuğunu söylüyor. Bütün dinler doğru söylemiyor diyor Darwinizm. Peygamberlerin dedikleri de doğru değil diyor. Hiçbir peygamberle ilgili açıklama doğru değil diyor. Kutsal kitaplar da yalan diyor. Melekler de yalan diyor. Ahiret de yalan diyor. Ve Suudi Arabistan'da, İran'da, Fas, Tunus, Cezayir, Mısır, bütün İslam ülkelerinde inkar ediyor. Bütün Hristiyan ülkelerde, hepsinde dünyada yani olmayan yer yok. Dünya tarihinde ilk defa böyle Allah'a meydan okunuyor. İlk defa böyle büyük bir felaket var. Değil mi? Allah'ın oğlu var diyorlar Hristiyanlar. Cenab-ı Allah diyor gök yarılacak neredeyse, parçalanacak bu sözlerinden diyor. Burada geç yavrum, arkaya geç. Burada doğrudan kainatı yaratan Allah inkar ediliyor. Yani bak orada Allah'a çocuk vasfediliyor. Yani çocuk vardır diyor, çocuğu vardır diyor. Ama orada Darwinizm'de Allah kökten inkar ediliyor.
Evet.
Orada bir şirk var.
Evet.
Allah var diyor, kabul ediyor, şirk var. Buna rağmen Cenab-ı Allah gökler parçalanacak diyor bu sözlerinden diyor.
Evet.
Şimdi Allah tamamen inkar ediliyor.
Evet. Din içinde açıklanamayan doğa olaylarını açıklama tarzıdır diyor.
Tabii. Evet.
Bu felaket önlenmeli.
İnşallah.
Paleontolojik deliller ortaya konması lazım.
İnşallah.
Paleontolojik delilleri devlet, hükümet sergi şeklinde öğrencilere göstersin. Öğrenciler kendileri kanaatlerini bildirsinler.
İnşallah.
Proteinin yapısı, molekül yapısı gösterilsin. Tesadüfen olamayacağı bilimsel bir gerçek. Bu söylensin. Bu anlatılmazsa tek yanlı Allah yok propagandası yapılsa, Darwinist propagandası yapılsa, Kürtçe Kur'an dağıtsan da bir şey olmaz. İstersen 10 milyon İmam Hatip öğrencisi yetiştir. Çünkü sen öğrencilere ne diyorsun? Biyoloji dersinde Allah yok diyorsun. Tarih dersinde Allah yok diyorsun. Felsefe dersinde Allah yok diyorsun. Sosyoloji dersinde Allah yok diyorsun. Bu durumda dünya tarihinin en büyük felaketi yaşanıyor.
Evet.
Bir kısmı da diyor ki ya Darwin mı var? Darwin nerededir yani diyor. Ya kardeşim ilkokul, ortaokul, lise, üniversitede devlet okutuyor. Nasıl nerede var mı demek yani?
Evet.
Ya kaç derste bilen okutuluyor öğrencilere?
Hemen hemen bütün derslerde.
Mesela biyoloji bir haftada bilmem kaç saat. Tarih bilmem kaç saat. Yani çocukların derslerin hemen hemen %90'ında, %95'inde Allah yok deniyor.
Bir milletvekili kendi ağzıyla itiraf ediyor. Ben dindar bir ailede yetiştim. Annem babam ben Kur'an öğrettiler. Ne zaman ki amino asitlerin, proteinlerin tesadüfen olduğunu öğrettiler bana okulda. O zaman değiştim diye anlatıyor açık açık. Ufuk.
Ya Abdullah Öcalan da diyor. Ben dindardım diyor. Allah'a inanıyordum diyor. Baktım diyor biyoloji dersinde insanların çamurlu sulardan tesadüfen olduğuna dair bilgiler var diyor. Onları okudum. Dinim imanımı kaybettim diyor.
Adam siz bir önceki yayında Allah'ın insana çok büyük felaket olarak sevgisizliği verdiğini söylemiştiniz. Onun temelinde de bencilliğin temelinde yine Darwinist felsefe yatıyordu inşallah.
Tabi sen öğrencilere bilimin kutsallığını anlatıyorsun. Yani bilim tecrübeye dayanır, araştırmaya dayanır, delillere dayanır diyorsun. Din inançtır diyorsun. Bilimin bize gösterdiği gerçek Allah yok diyorsun. Ama inancınıza da takdir gözüyle bakarız, inanabilirsiniz diyor.
Önde gelen bir evrimci kaynak sizi yaratılışçıların kahramanı olarak ilan etmişti zaten dünya çapında. Maşallah yani.
Yani kahraman ilan etmese de netice ortada.
Siz daha önce de söylemiştiniz. Okullarda okutacaklarsa yine okutsunlar Darwinizm ama en azından 3 sayfa bir cevap hakkı, bilimsel cevap hakkı tanısınlar.
Ya şimdi Darwinizm daha kapsamlı anlatılsın.
Tabii.
Detaylar anlatılsın. Fakat cevabına hak tanınsın.
Evet.
Ya sadece fosilleri götürüp okulların önüne koyalım. Öğrenciler görsün. Bu kadar. Başka bir şey istediğimiz yok. Proteinin molekül yapısını şema olarak gösterelim. Bilimsel olarak oluşması mümkün değil tesadüfen. Bu söylensin. Bu kadar. Başka bir şey yok. O yok, bu yok, şu yok. Bu ne olacak böyle? Allah'ın çok gücüne gidiyor bu. Ve dünyayı Allah helak ediyor. İslam alemini helak ediyor. Allah Mehdiyet vesilesiyle Türkiye'yi helak etmiyor.
Maşallah.
Yani Türkiye'de açıkça Allah yok deniyor devletin kitaplarında. Helak olur öyle bir ortam.
Evet.
Helak olur öyle bir yapı. Allah kendini öyle dedirtmez. Çamur sulardan tesadüfen olduğunuz Allah güzel bir yaratılışta insanı yaratacak. Beş duyu verecek ve en mükemmel şekilde yaratacak. Sen de çıkıp diyeceksin ki ya çamurlu sulardan tesadüfen oldu. Mikroptan oluştun sen diyeceksin. Allah yok diyeceksin. Bu kadar meyveyi, bu kadar sebzeyi, hayvanları, bitkileri yaratan Allah'ı kökten inkar edeceksin. Bilim adına. Ya çok büyük bir felaket getirir bu. Helaket getirir. Helak olur etraf. Felaket her yeri sarar. Allah vermesin. Bir kısmı da hocalar diyorlar ki ya biz zaten Darwin'den yüzlerce yıl önce işte İbn Miskeveyh mi, Miskeveyh midir, Misketçi midir? Bunlar zaten diyor Darwinizmi kurdu.
Evet.
Bunun sahibi biziz asıl ya diyor. Avrupa bize hayran olması lazım diyor.
Dediğiniz gibi materyalist bir inanca sahip oluyor. Sonra kadere olan imanları da çok zayıf oluyor. Cüz'i irade ve külli irade gibi açıklamalarda bulunuyorlar. Kur'an'a tamamen zıt.
Bir türlü içinden çıkamıyorlar.
Evet.
Külli irade Allah'a aittir, cüz'i irade kula aittir diyor. Kula bir sefer ilahlık vasfediyor. Yani küçük bir ilah haline getiriyor onu, putlaştırıyor. Allah diyor külli kadere hakimdir. İnsan kaderini kendi yönlendirir, onunki ayrıdır diyor. Yani Allah ona karışamıyor getiriyor. Haşa.
Allah bir ayetinde şeytandan Allah'a sığınırım. Sizi de yapmakta olduklarınızda Allah yaratmıştır.
Her şeyi Allah'ın yarattığını unutuyorlar.
Kolunu şeytandan Allah'a sığınırım. Ben her şeyi kader ile yarattım diyor Allah. Cenab-ı Allah.
Ama işte onlar öyle demiyor. Ya diyor, belirli derecede olur diyor. Külli irade tamam ona ait diyor, Allah'a ait. Ama diyor cüz'i diyor küçük de olsa bir irade o da bize ait diyor. Yani biz küçük bir putuza getiriyor. Küçük bir ilahıza getiriyor.
Yani bu da şirk.
Evet.
Böyle olmaz. Bütün irade ve güç Allah'a aittir.
Evet, elhamdülillah.
İslam dünyası evrimi savunanlar da Allah yarattı ama daha sonra yine evrim sürecinde canlılar kendi başına tesadüfen gelişmeye başladılar, devam ettiler diyor. Haşa Allah'ın kontrolü yokmuş gibi. Allah'ın yaratması devam etmiyormuş gibi.
Ya kardeşim öyle perişan bir haldeler ki yani tarif edilecek gibi değil. Halbuki onu söylemekten zaten inkar etmiş oluyor Allah'ı. Mesela Papa da ne diyor?
Başka
Biz diyor öyle yaratılış efsanelerine falan uğraşacak durumda değiliz diyor. Darwin'in dediği doğru diyor. O kutsal kitaplardaki efsanelere inanmayın diyor. Yaratılış efsanelerine diyor. Yani hem Allah'ı inkar etmiş oluyor bunu demek ki hem dini inkar etmiş oluyor.
Evet.
Bir ayette Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah dilemedikçe sizler dileyemezsiniz diyor. İnsanlar.
Başka bir ayette de şeytanlar Allah'a sığınırım. Gücün ve kuvvetin tümü Allah'a aittir diye buyuruyor.
Maşallah.
Adnan Bey siz anlatmıştınız. PKK ile mücadelede de Darwinizm zaten ortadan kaldırılırsa ideolojisi ortadan kalkacağı için PKK'nın herhangi bir gücü etkisi olmayacak.
Evet, bir daha söyle.
PKK ile mücadelede de Darwinizm eğitimi ortadan kaldırıldığında herhangi bir ideolojisi olmayacağı için PKK'nın da hiçbir etkisi olmayacak.
Evet. Darwinistler evrimi bilimle ispat edemeyince ileride bulacağız, bekleyin diyorlar. Ben de güneşi limonatama katıp içeceğim o zaman. <laughs> Değil mi? Onu yazmış birisi. <laughs> Adam diyecek ki bana ya bu bilimsel olarak mümkün değil. Ya ben bilim bunu bulacak zamanla diyeyim o zaman. Değil mi? Yani öyle bir sen zırvalıyorsan, <laughs> abuk subuk konuşabiliyorsan. <laughs> Evet, dinliyor.
Siz hep söylüyorsunuz tesadüfen oldu. Yani tesadüfü açıklıyor saçmalığını siz. Tesadüfen olmadı diyorlar. Peki ne oldu deyince de bu sefer tesadüfen oldu <laughs> diyorlar. Tam bir rastlantı, random falan bir şey.
Rastlantı.
Ya tesadüf mümkün mü diyor? Böyle bir mantıksızlık bizden nasıl bekliyorsunuz ya diyor. Olacak iş mi diyor. Yani peki nedir siz açıkken bir sakin bekliyoruz diyor. Bu bir tür rastlantı yani diyor. Rastlantısal rastlantı yani diyor. Yani artık ben sana ne diyeyim bu durumda? İptal olmuşsun artık yani.
Açıklayamamaktan ve anlaşılamamaktan şey yapıyorlar, yakınıyorlar.
Ya sürekli debeleniyor ya diyor, biz tesadüf der miyiz ya diyor. Böyle mantıksıza girer miyiz diyor. Tesadüf ayrı, rastlantı ayrı diyor. Rastlantısal bir rastlantı bu diyor. Tam anlatamadık galiba diyor. İçinden çıkamıyoruz. Bize çay karıştırıyor. Çıngır çıngır çay karıştırıyor. Bugün bunu anlatamayacağız biz diyor, galiba diyor. Vakit de müsait değil diyor.
Siz diyorsunuz ki ara geçiş formu getirin. Ara geçiş formu olmaz diyorlar. Öyle olmaz.
Ara geçiş formuna ihtiyaç yok ki diyor. Evrim vardır zaten diyor. <laughs> Neye göre diyoruz? Yani bilimsel delillere göre. Bilimsel delillerde bulunamadı, bulunacak ileride diyor. Bekleyin diyor.
Siz bir tane fosil getirene 10 trilyon vereceğini söylediniz. Olmadı fotoğrafını getirseniz olur diye söylediniz.
Var diyorlar. Nerede diyorsunuz? Müzede diyorlar. Müze nerede? O da deposunda. <laughs>
Depo nerede? Depoda kaçtı diyor.
Bütün sabit türleri ara geçiş formu olarak ilan edenler de var.
Ya kardeşim artık iptal olmuş ya. Yani o kendi aleyhine olan delili Darwinizmin lehine gibi göstertiyor.
Evet.
Evet.
Mesela balık hiçbir şekilde değişmemiş.
Evet.
300 milyon yıllık balık. Bak diyor, evrimin delilini bulduk, gösterdik diyor. Ya milim santim değişmemiş. Aynısından duruyor işte.
Evet.
Evet.
Yaratılışın ispatı. Aklını başına al.
Evet.
Daha önce rahat rahat milleti kafalayıp kandırıyorlardı bazıları. Şu an hiçbir şey yapamıyorlar.
Evet.
Evet.
Gazetelerde biz 1,5 seneden beri, 2 seneden beri artık haber yok.
Yok.
Evet.
Evet.
Maşallah.
Maşallah.
Yani bir mort olayı olmuş.
Evet.
Evet.
Maşallah. Sus.
Yani ama bu kadar güçlü vuruşa da mort bekleniyordu yani.
Evet.
Maşallah.
Ama esaslı bir mort oluşmuş.
Evet. Maşallah.
Elhamdülillah.
Fransa'da gökten felaket yağıyor diye haber yapmışlardı. Maşallah.
Esaslı bir çökme oluşmuş.
Evet. Fransa tarihinin en karanlık <laughs> günü diyorum.
Sistemimiz tamamen değişti.
Maşallah.
Ya Fransız tarihinin en büyük felaketi, ne güzel ifade ya.
Gökten felaket yağıyor.
Maşallah.
Maşallah.
Evet, dinliyorum.
Geçenlerde yeni 2.3 milyar yıl yaşında sülfür bakterisi bulunmuştu. Günümüzdeki yaşayan örneğiyle birebir aynı, hiçbir değişimi olmamış. Kesinlikle evrimin olmadığını ispatlayan net bir delilmiş.
Ya kardeşim nereye gitsek fosil kaynıyor. Şu Bebek'te geziniyordum, bir kaya parçası baktım.
Evet.
Boydan boya fosil dolu ya.
Evet.
Boydan boya yani. Büyükçe bir kaya parçası.
Nereye gitsen fosil. Bahçede de var, bizim bahçede var. Her yerde fosil. Kaynıyor yani. Bahçedecikleri gibi değil.
Evet.
600 milyon fosil var şu an bulunan. Ki yani milyarlarca var. Da bulunan bu. Hepsi yaratılışı ispat ediyor.
Ama siz açıklayana kadar hakikaten bilinmiyordu. Biz de okulda hiç fosil görmedik. Böyle bu kadar fosil olduğunu da bilmiyorduk.
Tabii canım, insanlar işte dinozor fosili var. 3-5 tane kafatası fosili var.
Evet.
Yani öyle biliyorlar. Yani bu kadar milyonlarca fosil olduğundan daha hala kimsenin haberi yok.
Evet.
600 milyon fosil ne demek ya? Hepsi yaratılışı ispat ediyor.
Okullarda sürekli çizimlerle anlatıyorlar evrim olayını.
Evet. Şimdi bu konuda kısa bir film izleyelim, devam ederiz.
Kısa videolarımıza devam ediyoruz inşallah.
İnşallah.
Yayınımıza devam ediyoruz.
Dinliyorum.
Bundan beri 70'li yıllarda Türkiye'de Darwinizme inananların sayısı çoğunluktayken sizin kapsamlı ve bilimsel çalışmalarınız sonucunda şu anda tam tersi oranda, %95 oranında herkes Darwinizmin yalan olduğunu delilleriyle görmüş durumda inşallah.
Maşallah.
Ve dünyada da en çok Darwinizme inanmayan ülke Türkiye.
Darwinizmin kökeni olan İngiltere'de bile şu anda öğretmenler üniversitelerde öğretemiyorlardı. Sizin kitabınızı okuyan öğrenciler nedeniyle.
Maşallah.
Maşallah.
Allah samimiyetinize binaen böyle bir başarı nasip etti. Normalde tek başınıza başladınız tüm dünyaya karşı. Tüm profesörler, üniversiteler. Şu anda hepsi ilimle inşallah.
Maşallah. Bülent, sende bir tanıtım varmış, doğru mu?
Evet Adnan Bey.
Göster de tanıtımı göreyim.
Hazır olunca söyleyeyim mi?
Olur, buyur.
Yurt dışında okullarda Darwinizm öğretilmeye devam etse bile öğrenciler inanmıyoruz ama bunu yazmamız gerektiği için sadece yazıyoruz diye söylüyor.
Ya kardeşim bak, 2 yıldan beri gazeteler evrimle ilgili tek bir haber çıkaramıyor.
Evet.
2 yıldan beri. Bu ölüm haberidir Darwin.
Evet, maşallah.
Ya eskiden 2 gün bile duramıyorlardı. Halka bulduk, simit bulduk, gevrek bulduk falan değil mi?
Evet.
Sürekli çıkardı. Şu anda çıt yok.
Maşallah.
2 yıldan beri ölüm sessizliği var.
Maşallah.
Yamulmanın verdiği şok.
Evet.
Doktor, evet.
Bir delil vereyim hocam inşallah.
Evet.
2009 yılında İda diye bir fosil çıkardılar. Kuyruklu maymun fosili. Bu dünyanın 8. harikası dediler. Ara geçiş formu. Siz dediniz ki hayır bu lemur fosili dediniz. Soyu tükenmiş bir lemur fosili. Bütün dünya basınını tek tek özür dilettiniz. Özür dileme haberleri çıktı. Evet bu ara geçiş formu değilmiş diye inşallah. Kuyruklu maymunmuş diye. Maşallah.
Ya kardeşim bana sen böyle değil mi, bir şey yapmaya kalkarsan ben de seni mahcup ederim.
Evet, maşallah.
Ünlü televizyon kanallarında cevabı verince adamlar alenen özür dilediler.
Adnan Bey, program tanıtımımız vardı, görürseniz gösterebiliriz.
Dinliyorum.
Yarın 27 Mayıs Çarşamba günü A9 TV'de Yaşam ve Sağlık programında Pınar Akkaş ve Oktar Babuna'nın konuğu kalp damar cerrahisi uzmanı ve AKUT üyesi Operatör Doktor Mehmet Susam. Yayında olacak.
Mehmet hocamız nurlu bir delikanlıya benziyor. Güzel şeyler anlatacağını umuyoruz. Hocamızı dinleyeceğiz.
İnşallah.
İnşallah. Yani ilkokulda bile tarih kitaplarında ellerinde baltalı maltalı adamlar, Kabataş çağında böyle komünal toplum vardı değil mi? Çocuklara bunlar öğretiyorlardı.
Evet. Hepimiz öyle öğretiyoruz.
İlkokulda vardı yani.
Evet.
Evet.
İşte av avlıyorlardı, hep beraber topluca yiyorlardı, komün hayatı vardı.
Evet.
Değil mi? Dolayısıyla bunlar vahşi mahluklardı. Sonra bunlar işte evrim geçirdi, insana döndü. Bu anlatılıyor.
Oradaki tipleri de özellikle böyle insan maymun gibi karmaşık bir şekilde çiziyorlardı özellikle.
Bir daha söyle bakayım.
Oradaki tiplemeleri de özellikle insan mı hayvan mı tam böyle anlaşılmayacak şekilde çiziyorlar.
Tabii tam mahlukat görünümünde. Ta ilkokulda başlıyor bu olay.
Evet.
Adnan Bey, bir fotoğraf vardı.
Evet.
Mermer üzerinde fosil örnekleri. 200 milyon yıllık fosil.
Ne kadar güzel ya.
Maşallah.
Tablo gibi. Bayağı güzel olmuş. Mermerleri düzgünce kesmişler.
Maşallah.
Fosillerde olduğu gibi bütün güzelliğiyle kendini göstertiyor. Efendim hoş geldiniz. Buyurun, bekliyoruz. Ayet oku, dinliyorum.
İnşallah hocam. Şeytandan Allah'a sığınırız. Furkan Suresi 44. Yoksa sen onların çoğunu söz işitir ya da aklını kullanır mı sayıyorsun?
Bak çoğunun ne söz işitiyor ne de aklını kullanıyor. Ya çamur sudan insan olur mu ya? Filler, zürafalar, kuşlar, leylekler, zeytinler, portakal ağaçları, domates, biber hepsi tesadüfen çamur sulardan oldu diyor.
Ya ben daha önce söylemiştim, dedim ki o zaman varilin içerisine bütün kimyasal maddeleri dolduralım, istediğiniz her şeyi yapalım. Babadan oğula milyonlarca sene beklesin insanlar başında, trilyonlarca sene. O varillerden dedim ne zürafa çıkar, ne insan çıkar, ne domates, ne biber, ne üzüm, hiçbir şey çıkmaz. Varil sana bakar, sen varile bakarsın. Hiçbir şey olmaz.
Evet.
Hatta protein tozlarını hazır getirip koyalım dedim.
Evet.
Varilin içerisine. Var ya şu hazır satılan protein tozları. Her çeşit protein tozunu koyalım. Yüz milyonlarca sene bekleyelim başında. Oradan insan çıkmaz. Portakal, limon ağaçları da çıkmaz. Laleler, zambaklar da çıkmaz. Zeytin ağacı da çıkmaz. Hiçbir şey çıkmaz. Varil öylece durur.
Evet.
O proteinler de onun içinde öylece durur. İster içinden kaynat, ister tahtayla karıştır. Ne yaparsan yap, oradan bir canlı çıkmaz, hiçbir şey çıkmaz.
Siz böyle söyleyince aslında tamam diyorlar ama sonra yine dönüp evrimi savunuyorlar.
Kardeşim, ne kadar ne yaparsa yapsınlar, bizi karşılarında bulurlar. Anadolu halkını kandırabildiler mi? Kandıramadılar. Bak bir avucuz. Ama bütün Anadolu'ya, Türkiye'ye yettik.
Maşallah.
İşte bu kadar.
Allah ayette şöyle buyuruyor. Vicdanları kabul ettiği halde zulüm ve büyüklenme dolayısıyla bunu inkar ettiler diyor.
Yoksa vicdanen anlamadıklarını değil.
Evet.
Biz Yaratılış atlasını gönderdik, iş bitti.
Evet, maşallah.
Tabii.
Tanınmış bir profesör ve arkadaşı konuşuyorlar kendi aralarında. Sen hala bu evrim teorisine gerçekten inanıyor musun olduğuna? İnanmıyorum diyor ya.
Ama onun için ne kadar acı bir olay. Bak, arkadaşı evrimle ilgili kitap yazmış bir profesör. Ya diyor, mübarek, sen diyor hakikaten bu evrime inanıyor musun ya diyor. Ne yapsak acaba falan diyor. Samimi vicdanına yaklaşınca insan inanamaz tabii ki.
İnanmadığı halde savunuyor.
Ya tesadüf insan yaratır mı? Portakalları, limonları yaratır mı? Her biri birbirinden mükemmel. Her şey birbirinden mükemmel.
Hocam Darwin de itiraflarında tavus kuşunu görmek, gözü görmek beni yani teorimden soğutuyor diyor.
Tavus kuşunu bakıyor, tablo gibi görüntüsü, akıl almaz derecede süslü ve güzel. Şimdi bu evrimden oldu dese bir mantığı yok çünkü her yer süs. Süsün hayvana hiçbir faydası yok. Hiçbir amacı yok. Evrimle de bağlantı kuramıyor. Sadece aklım atacağım diyor. Gözün yapısını düşündükçe de aklım atacak gibi oluyorum diyor.
Evet.
Aklın atacağına iman et işte.
İnşallah.
Evet.
Hocam bir başka ayette de Allah şöyle buyuruyor.
Evet.
Eğer Allah'tan korkup sakınırsanız Allah size doğruyu yanlıştan ayıran bir nur ve anlayış verir diyor. Bu da Allah'tan korkmadıklarını gösteriyor.
İşte özel olarak bu tip insanları da Allah yaratıyor. Yoksa anlaşılmayacak gibi değil. Bayağı açık. Evet, şimdi yine bir filmlerimizi izleyelim.
İnşallah.
Bu konuyla ilgili. Bayağı faydalı o filmler. Devam ederiz.
Evet, kısa filmlerimizle yayınımıza devam ediyoruz.
İnşallah.
Bu akşamki yayınımızın sonuna geldik. Yarın akşam tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.